Min alamati mevtil kalbi. Kalbin öldüğünün alametlerindendir. Ademül hüzni, üzülmemek. Ala ma fateke minel muvafikat. İtaatlardan, ibadetlerden seni fevt edenler, kaçırdıkların diyelim. Yapamadığın ibadetlere üzülmemen kalbin öldüğünün alametidir. Adam bir kulluk görevini yapamıyor ve ona üzülmüyor. Canı sıkılmıyor. İki kuruş parası kaybolsa kıyametler kopuyor. Ve terkun nedmi ala ma fealtehu min vücudi zellat. Zellelerin mevcudiyeti esnasında da hiç nadim olmamak. Yani pişmanlığı terk etmek de kalbin öldüğünün alametidir. Kalp ölmüş yani. Yapamadıkların kulluk görevlerinden dolayı pişman olacaksın. Yapman lazım olduğu halde yapamadıkların veyahut da yapmaman lazım olduğu halde yaptıklarından dolayı pişmanlık duyup hüzün hissedeceksin. Mahzun olacaksın. Niçin yaptım? Yapmamam lazımdı. Hem günah işliyor hem adam mutlu oluyor. Hiçbir pişmanlık yok. Bu artık o kalbin öldüğünün alametidir. Allah-u Teala diriltsin yani. Men serratu hasenetuhu ve sa'atuhu seyyiatuhu fehuve mu'minun diye bir Ahmed bin Hanbel'de geçiyormuş, bir hadis almış. Kimin iyiliği onu sürura getiriyor, mutlu ediyorsa, kötülükler de onu üzüyorsa o mümindir. İyilikler yapıyor. Allah bu iyiliği yaptığım zaman, ibadeti yaptığım zaman hak razı oluyor diye o ona sürur veriyor. Ben ne kadar büyük adamım ya, ben iyi, kendi iyi adamım ya falan diye değil de Allahu Teala'nın rızası bu ameldedir ve bu ameli yapmayı Rabbim bana nasip etti diye huzur duyuyor. Günah işlediği zaman da ondan mutsuz oluyor, sıkıntı hissediyor. İşte o mümindir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Fahuve mu'minun. O mümindir. Ama adam günahtan zevk alır duruma gelmiş. Yani nefsi alıştırmamak lazım. Bu çok kötü bir hastalıktır abi. İnsan bir gün iki gün böyle pişmanlık duyar, günah işler, namaz kılmaz. Gitgide gitgide pişmanlık bile hissetmemeye başlar. Daha sonra ondan zevk almaya başlar. Allah muhafaza buyursun. Bir kere içer, canı sıkılır. Bir iki kere falan derken artık sıkıntı ondan gider. İyice alışkanlık haline gelir. Daha sonra zevk almaya başlar. Allah muhafaza buyursun. Zaten nefis terbiyesinde bir usul de şudur. Ne ağır geliyorsa onu çok yapacaksın. Namaz kılmak nefse ağır geliyor ya. Farz namaz kılmak nefse ağır geliyor. Sünneti de kılacaksın. Ağır geliyor, nafileler de kılacaksın. Ağır geliyor, kaza namazı kılacaksın. Kaza kılacaksın. O zaman artık nefis ümit keser ve artık namaz kılmak size kolay gelir. Ne hani korkuların üzerine yürüyün diyorlar ya. Nefse ağır gelen şeyin üzerine yürüyeceksin. İnfak etmek ağır geliyorsa infak edeceksin.
Tabi ölçüler, çizgiler zaten şeriatta belirlenmiştir. Nefis vermek istemiyorsa adam şöyle yapabilir. Cebindeki bir yere Filistin'de yardım toplanıyor. Nefis vermek istemiyor, vermek istemiyorsa cebindeki bütün parayı ver. Yani bu iş ancak böyle elde edilir. Yani nefsin hoşuna gitmeyen şeyler. Eve gidecek dolmuş param kaldı. İnsaf ettir nefis. <laughs> Sen diyorsun onu da vereceğim. Yayan gideceksin. Nefisle mücadele edeceksin. Yani Bediüzzaman Hazretleri diyor, benim mesela çok dikkatimi çekti. İslam'ı yıkmak için İngiltere'de bilmem şöyle planlar yapıldığını duydum diyor. Kur'an'ı Müslümanların elinden almanız lazım falan diye. Onlara diyor içinde diyor büyük bir düşmanlık besledim. Bunu ifade ederken diyor ondan sonra onları diyor nefsimden sonra en büyük düşman edindim diyor. Bak nefsimden sonra. Şimdi biz nefisle çok barışığız. Çok kardeşiz yani nefsimizle. Hiç nefse muhalefetimiz var mı? Şımarık çocuk nefsimiz. İyice şımartmışız. Ne derse yapıyoruz, ne derse yapıyoruz. Böyle olmaz yani. Nefsle mücadele, nefsi karşındaki bir düşman olarak göreceksin.
Kuzunun kurttan kaçması değil, kuzunun kurda aşık olmasına şaşılır diyor.
Evet. Aşık olmuşuz biz. Ya kurt gibi görmüyoruz nefsi.